Bu akşam ilk toplantımızı 28 Mayıs için yaptık. Burada olan bir kısım yönetici arkadaşlarımla değerlendirmeyi gerçekleştirdik. Burası İstanbul Seçim Koordinasyon Merkezimiz, Cumhurbaşkanı adayımız adına. Öncelikle şunu söyleyeyim, yaşadığımız seçimde görev alan, kampanyamızda görev alan, sadece İstanbul değil, Türkiye'nin her yerinde görev alan herkese, parti görevlilerine, ittifakın bütün görevlilerine, tabii ki Türkiye gönüllülerine, siyasi arkadaşlarımıza, milletvekili adaylarımıza, herkese yürekten teşekkür ediyorum. Ama aynı zamanda sandık sürecinde görev alan bütün siyasi partilerin orada görevini layıkıyla yapan vatandaşlarımıza ve o günün sorunsuz geçmesine katkı sunan başta güvenlik güçlerimize, sandık memurlarımıza, ilçe seçimden başlayarak il seçim, yüksek seçim kuruluna kadar herkese teşekkür ediyoruz. Demokrasi günüydü. O günü geride bıraktık. Şimdi önümüzde 28 Mayıs var. Detayları konuşuyoruz. Yarın Ankara'da konuşmaya devam edeceğiz.